Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Ameliyathanelerin o kapalı kapıları ardında cerrahlar aslında nasıl bir dil konuşuyor? İşte bu bölümde ilk bakışta şifreli gibi duran o cerrahi kodların dünyasına dalacağız ve ne anlama geldiklerini birlikte çözeceğiz. Peki bir cerrahi kod bu aslında ne anlama geliyor? Yani sadece birkaç harfin yan yana gelmesinden mi ibaret, yoksa arkasında çok daha derin, çok daha önemli bir anlam mı var? Gelin hep beraber bakalım bu kodlar modern tıp için neden bu kadar hayati? İşte önümüzdeki yol haritası da bu. Önce bu cerrahi kodlar neymiş onu bir anlayacağız. Sonra da insan vücudunda adeta bir yolculuğa çıkacağız. Baş ve boyundan başlayıp göğüs ve kalbe, oradan karın bölgesine, kemik ve damarlara ve en sonunda da en özel ameliyatlara yani organ nakillerine kadar uzanacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, yolculuğumuzun ilk durağındayız, cerrahi kodları anlamak. Peki bu basit gibi görünen kısaltmalar modern tıbbın işleyişi için nasıl bu kadar hayati bir rol oynayabilir? Hadi görelim. İşte işin sırrı burada, bu kodlar aslında evrensel bir dil oluşturuyor. Yani şöyle düşünün, Japonya'daki bir cerrahla Brezilya'daki bir araştırmacı aynı ameliyattan bahsederken tamamen aynı kodu kullanıyor. Bu ne demek? Hatalar azalıyor, veriler bütün dünyada kolayca takip ediliyor ve tıbbi araştırmalar inanılmaz bir hız kazanıyor. Kısacası tıp dünyasının ortak dili adeta bir rozeta taşı gibi. Evet, şimdi yolculuğumuzun ilk cerrahi durağına, yani vücudumuzun komuta merkezine geldik. Baş ve boyun bölgesi. Bakın, buradaki ameliyatlar o kadar hassas ki adeta bir saat ustasının titizliğini gerektiren inanılmaz derecede kritik operasyonlar bunlar. Tam tepeden başlıyoruz. Beyin, onu koruyan yapılar, ana kan damarları. Düşünsenize, burası sinir sistemimizin merkezi. O yüzden yapılacak en ufak bir müdahale bile devasa bir uzmanlık istiyor. Gelin şimdi bu bölgedeki en yaygın 3 prosedüre ve onların kodlarına bir göz atalım. Bakın bu kodlar ne kadar net, ne kadar spesifik. Mesela kran, yani kraniotomi. Bu, cerrahların beyne ulaşmak için kafatasını açtığı o çok karmaşık operasyonun kodu. VSŞN ise beyinde biriken ve basınç yapan o fazla sıvıyı boşaltmak için takılan küçük bir boru, yani şant ameliyatı. Kent'te felce bile yol açabilen, beyni besleyen ana damarlardaki tıkanıklıkları temizleme ameliyatı. Yani her biri gerçekten de milimetrik bir hassasiyet gerektiren, hayat kurtaran müdahaleler. Komuta merkezinden ayrılıp şimdi vücudun makine dairesine iniyoruz. En hayati organlarımızın olduğu yer, göğüs boşluğu, yani kalp ve akciğerler. Kısacası her şeyin başladığı ve bittiği yer. Bu gördüğünüz ifade aslında en bilinen kalp ameliyatlarından birini, bypass'ı özetliyor. Revaskülarizasyon. Kulağa karmaşık geliyor değil mi? Ama aslında anlamı çok basit. Yeniden kanlandırma.
Cerrahlar tıkalı bir damarın etrafından dolaşarak adeta yeni bir otoyol inşa ediyorlar. Amaç ne? Kalbin o hayati kan akışına tekrar kavuşmasını sağlamak. Tabii göğüs cerrahisi deyince aklımıza hemen kalp geliyor. Ama kodlar bize hikayenin daha geniş olduğunu gösteriyor. Mesela TORA, akciğer ameliyatları gibi kalple doğrudan ilgili olmayan göğüs operasyonlarını kapsıyor. Kard ise tam da kalbin kendisine, yani kapakçıklara, duvarlarına yönelik ameliyatların kodu. Bir de pil var ki o da kalbin ritmini düzenleyen o minicik ama hayat kurtaran cihazlarla, yani kalp pilleriyle ilgili işlemleri tanımlıyor.
İşte kodlamanın ne kadar ince detaylara indiğinin harika bir örneği. İki işlemde aslında koroner arter bypass, yani aynı ameliyat ama aradaki teknik fark dağlar kadar. Birinde o yeni otoyolu yapmak için hastanın bacağından bir damar alınıp kalbe getiriliyor. Diğerinde ise zaten göğüste hazırda bulunan bir atar damarın yönü değiştirilip tıkalı bölgeye bağlanıyor. Bu küçük gibi görünen fark hastanın iyileşme sürecinden tutun da her şeyi etkileyebileceği için kodlama sisteminde işte böyle net bir şekilde ayrılıyor.
Yolculuğumuzda şimdi vücudun merkezine, yani karın bölgesine iniyoruz. Sindirim sistemimiz ve daha bir sürü hayati organımız burada. Ve doğal olarak burası cerrahların en sık uğradığı, en çeşitli operasyonların yapıldığı alanlardan biri. Bu tabloyu sindirim sistemimizin bir haritası gibi düşünebilirsiniz. Bakın, çok basit. Gast kodu mide ameliyatlarını, kole safra kesesini, kolo kalın bağırsağı, ibde ince bağırsağı hedef alan operasyonları gösteriyor. Her bir kod bu karmaşık sistemin farklı bir durağında yapılan müdahaleyi bize net bir şekilde anlatıyor.
Aynı bypass örneğinde olduğu gibi burada da cerrahın hangi yolu kullandığının kodu nasıl değiştirdiğini görüyoruz. Bakın, HIST ve VHIS. İkisi de rahmin alınması ameliyatı. Ama aradaki fark şu. HIST karından yapılan bir kesiyle gerçekleştiriliyor, VHIS ise çok daha az iz bırakan bir yöntemle vajinal yoldan yapılıyor. Tabi bu ayrım hasta için iyileşme süresinden tutun, doktor için operasyonun tekniğine kadar her şeyi değiştirdiği için kodlama sisteminde böyle net bir şekilde ayrılmış.
Tabii karın bölgesi sadece bunlardan ibaret değil. Mesela her kodu toplumda oldukça sık gördüğümüz fıtık onarımlarını anlatıyor. SPLG gibi kodlar ise dalağın alınması gibi daha özel ama yine bir o kadar önemli ameliyatları tanımlıyor.
Şimdi de rotamızı vücudun altyapısına çeviriyoruz. Yani hem bizi ayakta tutan iskeletimize, kemiklerimize hem de bütün vücudu besleyen o karmaşık otoyol ağına, damarlarımıza bakacağız.
Ortopedi gerçekten de bize hareket özgürlüğümüzü geri veren ameliyatlarla dolu bir dünya. Mesela KPRO, kalça protezi demek, DPRO ise diz protezi. Omurgaya geldiğimizde füzyon omurları birbirine sabitleyerek kişiye stabilite sağlıyor. Lami ise omuriliğe baskı yapan kemik parçalarını alıp sinirleri rahatlatıyor. Yani bunların hepsi ağrıyı dindiren ve yaşam kalitesini resmen tavan yaptıran müdahaleler.
Vücudun iskeletini sağlamlaştırdık. Şimdi sıra bu iskeleti ve tüm organlarımızı besleyen o karmaşık otoyol ağına, yani damar sistemimize bakmaya geldi. AVF kodu diyaliz hastaları için kelimenin tam anlamıyla bir yaşam hattı demek. Buradaki mantık inanılmaz zekice. Bir atar damarın o güçlü kan akışıyla bir toplar damarın yüzeye yakınlığını birleştiriyorsunuz. Sonuç, diyaliz makinesi için hem çok dayanıklı hem de kolayca ulaşılabilecek bir süper damar ortaya çıkıyor. Bu, vücudun içinde yapılan küçük bir mühendislik harikası adeta.
Ve geldik yolculuğumuzun sonuna. Cerrahinin hem en karmaşık, hem en zorlu, hem de en mucizevi alanına, yani zirveye ulaştık.
Bu kodlama sistemi aslında hayatın bütün döngüsünü kapsıyor. Düşünün, bir bebeğin dünyaya merhaba dediği C-sec, yani sezaryen operasyonundan ileri yaşlarda karşılaşılan PROS, yani prostat ameliyatına kadar hayatın her aşaması için özel bir kod var.
Ve şimdi cerrahinin belki de en büyük mucizesine, organ nakline geldik. Elimizdeki kaynaklar modern tıbbın sınırlarını zorlayan üç temel nakil türünü özellikle vurguluyor.
İşte yolculuğumuzun zirvesindeki o üç dev operasyon. HTP yani kalp nakli, BT yani böbrek nakli ve KT yani karaciğer nakli. Bu üç harflik basit kodların arkasında ne var biliyor musunuz? Bir insana ikinci bir hayat şansı vermek için gece gündüz çalışan devasa ekipler, inanılmaz bir teknoloji ve kelimelerle tarif edilemeyecek kadar büyük bir umut var.
Evet, cerrahinin bu evrensel dilini birlikte çözdük. Peki ya gelecek ne getirecek? Robotik cerrahi, gen terapileri, yapay organlar, bütün bunlar yaygınlaştıkça bu dil nasıl değişecek? Hangi yeni kodlar hayatımıza girecek? Kim bilir, belki de tıbbın bir sonraki büyük devrimi şu an henüz yazılmamış o yepyeni kodlarda saklıdır. Üzerine düşünmeye değer değil mi?
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.